An itibariyle biz sadece kendi oyunumuza, kendi takımımıza fokuslanmış durumdayız. Ee, gerçekten Türkiye'nin grup içerisindeki durumunu takip etmiyoruz. Ee, şu anda sadece kendi önümüze bakıyoruz.
Jo pamainoties trenerim, pamainoties atsevišķiem spēlētājiem pamatsastāvā, pamainoties mazliet taktiskiem uzstādījumiem, ir, ir pamainījušies atsevišķi akcenti spēlē, ar ko mums jārēķinās.
Yarınki oyunda her şey sıfır sıfır başlayacak. Geçmişin, daha önce oynadığımız oyunların herhangi bir önemi olmayacak. O yüzden biz gene söylüyorum, önümüze bakıyoruz, oyuna konsantre oluyoruz. Fakat son Norveç-Türkiye maçını seyrettikten sonra teknik direktör değişikliğinin Türkiye'nin oyunu üzerinde bir takım farklılıklar yarattığını gördük. Biz de bu doğrultuda oyunumuzda e, geliştirmeler, bu yönde farklılaştırmalar yaptık. Yarınki oyunda bunları da göreceğiz.
Tā un tā spēlēšu savu spēli un neskatītos uz eh, viņas aizsargiem, darīšu savu darbu, lai palīdzētu mūsu komandai rītdien uzvarēt.
Yarın oynarsam benim için karşıma kimin çıkacağı o kadar önemli değil. Elimden gelenin en iyisini yapıp takım arkadaşlarıma faydalı olmaya çalışacağım.
Mēs redzēsim rītā uz laukuma.
Aa, maalesef onu yarın oyundayken göstereceğiz. Şimdi açıklama gibi bir niyetim yok.